Geçtiğimiz Mart ayında kızım Kader'i kaybetmiş olmanın acısını yaşıyoruz. Kızım Y yolundan geçtiğinde, tramvay durağına geldiğinde 95 kilometre hızla tramvay yoluna giren ticari bir aracın çarpması nedeniyle olay yerinde vefat etmiştir. Karayolunda bile 30 kilometre hız sınırı olan o bölgede 95 kilometre hızla tramvay yoluna girerek kızımı katletmiştir. Mahkeme tarafından bilinçli takside ölüme neden olma suçundan 6 yıl 10 ay 15 gün hapis cezası verilmiştir. Benim kızım 17 yaşında, hayatının baharında hemşire olmak isteyen, büyük umutlarla büyüttüğümüz, saçının teline zarar gelmesin korkusundan endişe ettiğimiz Kader'in kaderi bu olmamalıydı. Sanığın en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyoruz. Bu ceza azdır. Mobese kamera kayıtlarında görüldüğü üzere bu kaza değil cinayettir. Şimdi devlet yetkililerine sesleniyorum. Aynı olay sizin başınıza gelse bu kararı kabul eder miydiniz? Bir anne olarak maalesef adalete olan güvencimi kaybettim. Sessiz kalmayacağız. Kader için buradayız, <coughs> sokaktayız, ayaktayız.
Mahkeme kararına saygı duyuyoruz. Ancak katılmamız mümkün değildir. Bu sebepten ötürü istinaf kanun yoluna başvurduk. Sanık 30 km hızın olduğu yerde 95 km hızla karayolu taşıtının girmesi yasak olan tramvay yoluna girerek frene dahi basmadan kızımız Kader'e çarpmıştır. Bu karar, bu olay bir bütün halinde değerlendirildiğinde bilinçli taksir değil, olası kastır. Biz olası kast olduğu kanaatindeyiz. Bu sebepten ötürü de istinaf kanun yoluna başvurduk. Takdir Yüce Türk yargısına teşekkür ediyoruz.
Hukuk, adalet, kaza değil cinayet. Hak, hukuk, adalet, kaza değil cinayet, değil cinayet. Hak, hukuk, adalet, kaza değil cinayet. Hak, hukuk, adalet, kaza değil cinayet.
Öğleden sonra Volkan zaten gidecek aşağıya. Tamam, imzayı gidecek.
Yapma ya, yapma. Oğlum yapma. Belki yeter. Ya bu çocuk. Hadi öldürsün diyeceğim de kendi hayatını mı? O da gidecek. Ya bunu da buna da olan olacak yani.
Çık buradan, olay yeri burası. Çık. Çık buradan.
Burası şu an olay yeri olarak gözüküyor. Biz ne yapacağız şimdi ya?
Ne? Depreme bile geç gelmiş. Abi o bambaşka bir boyut ya. 11 tane birbirine girmiş. Buradaki bir